Herkese merhabalar. Yeni Toyota Yaris bizlerle arkadaşlar. Bugün özellikle şöyle ön yüzden baktığımız zaman yerini aldığı modele göre daha kaslı, daha sportif bir otomobil olmuş durumda. Neden olmasın? Çünkü marka bu otomobilin çok özel bir versiyonunu yaptı. Yaris GR'ı yaptı. Performans odaklı bir versiyonu. Özellikle WRC'de yarışıyor olmasının avantajını kullanarak Toyota yarış takımı tarafından hazırlanan bir otomobil o. O yüzden otomobilden de böyle esintiler bu otomobilde görüyoruz bazı noktalarda. Özellikle tasarımıyla bence yerini aldığı modele göre çok daha şık görünüyor bu otomobil. Hem ön yüzünde durum bu şekilde hem de arka yüzünde. Ama ben profili şöyle yandan baktığımız zaman bu otomobili kendi adıma çok sevdiğimi, çok beğendiğimi söyleyemem. Çünkü bu otomobilin hani 3 kapılı GR versiyonunu biliyor olmamızdan dolayı belki de çok beğenmedim. Çünkü onda yani hem profilden hem önden hem arkadan çok tatlı bir tasarım DNA'sı kullanmış durumda Toyota. O yüzden profiline hala çok alışabildiğimi söyleyemem. Ama dediğim gibi ön yüz ve arka yüzde çok şık bir tasarım bizlerle. Boyut bakımından yerini aldığı versiyona göre genelde tam tersi olur ama bu otomobil çok ufak farklı da olsa kısalmış ama dingil mesafesini arttırmayı başarmışlar. Yükseklik biraz azalmış durumda ama genişlemiş. Bunun etkileri de tasarımda biraz hissediliyor. Özellikle hani o sportif görünmesine katkı sağlayan bir unsur da bu boyutlardaki bu gibi değişimler. Bakıldığı zaman arkada bu işte stopların arasındaki şu siyah bant bence çok tatlı duruyor, çok şık duruyor. Ama bu otomobilin bir de böyle kırmızıya kaçan, kırmızıdan hatta biraz böyle turuncuya kaçan bir rengi var. Onu da ben çok beğendim. Çok şık görünüyor. Test aracımız bu arada Yaris'in Dream X-Pack paketi. Böyle bagajımıza da bir bakalım hazır buradayken. 286'lık bir hacim sunulmuş durumda. Hani bakıldığı zaman işte bizim çekim eşyalarımızı anca alabildi. Yani küçük sınıf standartlarının bir tık böyle altında kalıyor bu anlamda. Dışarıda işler böyle. Peki içeride nasıl? Gelin onlara bir bakalım. Arkaya doğru geçtim. Düşündüğüm kadar dar değil. Onu söyleyeyim. Evet, dizlerim de yiyor, kafam da yiyor. 1.86 boyundayım. Bu koltuk bana ayarlı. Ama yani düşündüğümden biraz daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Çok çok böyle hani 3 büklüm 2 büklüm olmadım en azından. Şöyle ufakta kaykılırsam. Yani ben kullanıyorken bile arkada oturabilmek mümkün ama arkada kolçak, yani hatta önde bile kolçak yok. Bakıyorum. Havalandırma yok. Sert plastik normal.
Yani hani iyi, yani sınıf standartlarını yine hadi karşılıyor diyelim. Ön taraf biraz daha böyle şık görünüyor. Gelin oraya bakalım. Evet, Yaris'in içerisine geçtim. Konsol tasarımı yerini aldığı modele göre kesinlikle çok daha iyi ve sürücü odaklı. Az önce de bahsettiğim gibi bu otomobil bir performanslı versiyonu hazırlandığı için hani ondan esintiler de görebiliyoruz. Bir kere her şeyden önce bu bugüne kadar ideal sürüş pozisyonunu en kolay yakaladığım Yaris modeli ve ideal sürüş pozisyonu ayarlarını en iyi sunan Yaris modeli. Gerçekten çok başarılı bu anlamda. Otomobile hakimiyetimi çok iyi bir şekilde sağlayabiliyorum. Direksiyon tasarımını çok beğendim. Direksiyon üzerindeki tuşlar biraz daha değişmiş ve bu tuşların ergonomisi artmış. Bu anlamda gerçekten ciddi bir gelişim olduğunu söyleyebilirim. Dream paketinde böyle bir gösterge tasarımı geliyor. Yani çok şık olduğunu söyleyemem ama bir üst pakette böyle dijital görünen, biraz daha böyle sürücüyü heyecanlandıran bir tasarımla da bu otomobili isterseniz alabiliyorsunuz. Şöyle bir enteresan kapı kolu detayımız var. Yani şöyle mesela benim ellerim haliyle biraz boyundan dolayı da vesaire büyük. Şöyle kapıyı açma, kapama kısmı, kolu biraz böyle içeride kalıyor. Bir enteresan geldi. Ben çok alışamadım. Hadi bunları geçtim. Şu özellikle cam açma kapama düğmelerinin yani tasarımının artık değişmesini ben kendi adıma isterdim. Daha şık görünen, daha estetik, aynen direksiyon üzerindeki bu tuşlar gibi biraz daha böyle şık görünen ve daha kullanışlı tuşlar olmasını isterdim. Özellikle hani simsiyah gördüğünüz gibi gece sürüşlerinde zannediyorum ki görünemez. Bunlar içerideki aslında baktığınız zaman bu otomobildeki olumsuz detaylar. Bir de kolçak olmayışına da ben açıkçası çok takıldım. Test aracımız az önce de bahsettiğim gibi Yaris'in X-Pack donanımlı versiyonu, yani Dream X-Pack donanımlı versiyonu. Dream olarak da alabiliyorsunuz. Dream X-Pack ile de alabiliyorsunuz. X-Pack güvenlik anlamında bu otomobile artılar getiriyor. İşte adaptif hız sabitleyici, şerit asistanı gibi gibi böyle çok güzel otomobilin güvenliğini destekleyen donanımları getiriyor. Hadi bunlar gelmişken de biraz daha içerideki bu konforu iyileştirecek detayların da kendi adıma olmasını isterdim. Hani bakıldığında şöyle konsol üzerinde biraz daha eski versiyonlarına nazaran daha iyi bir malzeme kullanıldığını görüyoruz. Onlardaki kadar sert değil. Ama burada bir Toyota klasiği, hani ekran konum olarak aslında çok güzel bir yerde. Sürücü gözünü yoldan fazla ayırmadan ekrana hakimiyet kurabiliyor ama şu tuşları artık lütfen değiştirin. Yani tüm Toyota modellerinde karşımıza çıkıyor. Gerçekten içerideki estetiği bence bozuyor. Şu şekilde hani ekranı kumanda ediyorsunuz dokunmatik olarak. Konumu itibariyle dediğim gibi çok zorlamadan hakim olabiliyorsunuz. Biraz bu ekran bana fazla oynak geldi bu arada. O dikkatimi çekti. Aşağı doğru indiğimiz zaman şurada havalandırmaları görüyorum. Şu havalandırmalar biraz da içte kalmış bu arada. Havalandırmaların hemen altında şöyle bir gözümüz var. Buraya telefon ve benzeri şeyleri koyabiliyorsunuz. Ayrıca bunun altında da bir gözümüz daha var. Buradan telefonunuzu kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz. Çok güzel bir detay. USB bağlantımız var. Vitesimizin arkasına doğru geldiğimiz zaman da iki bardaklık ve arkadakilerin de hakim olabileceği bir alan var. Sadece bardaklıkların biraz daha böyle bir tık daha büyük olmasını ben kendi açımdan isterdim. Ama bunun haricinde gerek torpido gözümüz, de var. Yani buraya da 1 litrelik mesela bir şişe sığabiliyor. Ve kapı içindeki gözlerimiz de var. Kapı içindeki gözlerimiz hem derin hem de büyük. Buraya da yine böyle 1 litrelik şişeleri sığdırabilmeniz mümkün olabiliyor. Yani eşya gözleri bakımından kesinlikle yerini aldığı versiyona göre burada işler daha iyi. Koltukları da yani bu sınıftaki bir otomobil standartları için beğendiğimi söyleyebilirim. Omuz desteği haliyle üst segmentteki otomobillere nazaran biraz daha eksik ama bel desteği yeterli. Hatta bakın şurada şöyle bir çıkıntı da var. Sizi gayet iyi bir şekilde tutuyor performans kullanımlarda. Yani tasarım konusunda işler özetle Yaris'te böyle. Test aracımızın Dream donanım seviyesinde olduğundan bahsettim az önce zaten arkadaşlar. Otomatik klima yok. Çift taraflı otomatik klima gibi bir şey yok. Manuel klima var. Bu şekilde yani ayarları çok zor olmuyor ama tabii ki yani bir otomatik klima kadar da kullanışlı ve hani konforlu bir size ergonomi sağlamıyor. Şurada bir de elimin altında dikkatimi çeken sürüş modları seçeneğinin olması, yani bu donanım seviyesinde dahi böyle bir opsiyon sunuluyor olması güzel. Özetle tasarım detayları yeni Yaris'in böyle arkadaşlar. Bu otomobilin özellikle performanslı versiyonunu ben çok merak ediyorum. Umarız yani ilerleyen dönemlerde kullanma şansımız olur. O otomobilin hakkını verecek bir sürüş yapma hatta şansımız olur. O gelene kadar bakalım standart versiyon nasıl? Yola çıkıp hep beraber görelim. Görüşürüz. Evet, Yaris'le yola çıktık arkadaşlar. Bu noktada sizlerden ricam videolarımızı beğenmeniz, kanala abone olmanız. Orada bir de zil butonu var. Lütfen onu da aktif etmeyi unutmayın ki her yeni video geldiğinde direkt size bildirim gelebilsin. Hadi şimdi biraz gazlayalım. Sürüşünde bir kere daha iyi hissettiren bir Yaris bizlerle. Biraz daha genel anlamda otomobile sürüşüne bir kalite geldiğini söyleyebilirim. Bakıldığı zaman ben şu anda modelin 1.5 litrelik benzinli versiyonunu kullanıyorum. Bu motor haricinde bir de bu otomobilin hibrit versiyonu var bu arada. Yani iki farklı seçenek de alabiliyorsunuz. Benim kullandığım bu 1.5 litrelik versiyon yani rakip endeksinde daha doğru bir fiyat diliminde. Eğer hibritte bu otomobili almak isterseniz çok daha astronomik yerlere çıkıyor ne yazık ki. Yani rakipleriyle bu motoruyla daha fazla rekabet edebiliyor. Öyle bir durum var. Bakıldığı zaman bu motorun 125 beygir güç ve 153 Nm tork değerine sahip olduğunu görüyoruz. CVT tipi bir de şanzımanımız var. Yani tam otomatik ya da çift kavrama değil, sürekli değişken oranlı bir şanzıman bu bildiğiniz gibi. Ve buradaki kombinasyon da bu otomobile 10.2 saniyelik bir 0-100 değeri veriyor. Ya bakıldığı zaman rakip endeksinde hani bu rakamların kabul edilebilir yerde olduğunu söyleyebiliriz ama rakiplerinden en bariz farkı bu motorun kullanım alışkanlıkları. Çünkü birçok rakibinde hani bu segmentteki birçok rakibinde daha düşük hacimli böyle işte 1 litrelik, 1.2 litrelik turbo versiyonlar var ve onların kullanım alışkanlıkları biraz daha farklı oluyor. Ve onlarla yani bununla çok yakın yakıt tüketim verileri yakalayabilirken biraz daha yüksek bir performans alabiliyorsunuz. Bakıldığı zaman bu da hani bu konuda kötü değil. Özellikle atmosferik olduğu için de Yani çok tatlı bir sesi de var. 6500 devir bandında böyle kesiciye girmeler falan filan tatlı efektler var bu motorda. Hani ortalama bir kullanımla da bu motor şanzıman kombinasyonuyla böyle 7.5 ila 8'lerde dolaşan bir karma test tüketimini kolaylıkla yakalayabildim ben. Şöyle biraz bozuk bir yerden evet geçtim. Otomobilin özellikle süspansiyon kalitesinin, süspansiyon konforunun iyileştiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Yani iyileşmekten kastım artık çok çok püfür püfür bir Yaris yok ama kesinlikle daha sessiz çalışıyor ve kabin daha az sarsılıyor. Eskisi biraz daha bamgümdü. Onun nazaran bu anlamda bir iyileşme olmuş. Yani otomobilin genel anlamda bir sürüş kalitesinde iyileşme var. Bunu yeni Yaris size çok net bir şekilde hissettirebiliyor. Elimin altındaki bu sürüş modları da bu arada hani hem ekonomi hem de performansa daha fazla bir duyarlılık getiriyor. Eco'ya bastığınız zaman gaz tepkileri daha cansızlaşıyor. Power aldığınız zaman da gaz daha tepkili hale geliyor. Yani bu 125 beygiri daha iyi bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu 125 beygir 100 km'ye kadar olan hızlar için aslında gayet yeterli oluyor ama işte bu düşük hacimli işte turbolu mesela yeni 208'i kullandık. 1.2 turbo ile 130 beygirlik 1.2 turbo ile kullandık. Hani ona nazaran fark şurada aslında çıkıyor. 100 kilometreden sonraki hızlarda hani bu atmosferik olduğu için artık mesela bir turboya göre biraz daha soluksuz kalıyor. Biraz daha fazlasını bekliyorsunuz. Tork özellikle az kalıyor. 153 Nm. Çünkü rakiplerinde 230 Nm gibi torklar var benzer ağırlıklarda. O yüzden onlarda bir tık daha dikkatli kullanıp daha iyi bir performans yaşayabiliyorsunuz. En bariz ayrım aslında bu şekilde oluyor. Sürüş modlarından Eco'nun yardımını alırsanız ve biraz kasarsanız da burada 6.5-7'lerde dolaşan hani bir karma test tüketimi yakalayabiliyorsunuz. Ama yani ortalama bir İstanbul kullanımda 7.5 ila 8'lerde dolaştım ben yeni Yaris'in bu 1.5 litrelik hibrit olmayan benzinli versiyonuyla arkadaşlar. Peki konfor yol tutuşu anlamında burada işler nasıl? Motor sporları departmanı tarafından daha işte performans odaklı bir versiyon hazırlandığından bahsettim. Ya onun etkileri burada var mı? Bence var. Yani eski otomobile göre virajları attığınız zaman sürücüsüne daha fazla keyif veren ve viraj limitleri daha iyi, virajlarda daha sizinle sıkı iletişim kuran bir otomobil var. Bir gövde sizlerle. Bunu çok net hissediyorsunuz. Salınımlar biraz daha azalmış. Yani sürüş keyfi bakımından bu otomobil kesinlikle daha iyi. Bunu çok net size hissettiriyor. Vay vay vay. Güzel güzel. Hatta çekiş kontrolü şöyle kapatabiliyorum. Bak bak bak. Yani işte atmosferik efekti de böyle bir şey arkadaşlar.
Olduğundan çok daha fazlasını hissettiriyor bu otomobil. Yani bayağı bildiğin şu an aslında 120 gibi bir hızla gidiyor olmama rağmen çok daha fazlası varmış gibi hissettiriyor. Elimin altındaki kulakçıklar sürüşe çok fazla keyif katıyor. Yani bunu mutlaka belirtmeliyim. Kulakçıklar vasıtasıyla değişim yaptığınız zaman otomobilin sürüşü çok daha keyifli oluyor. Bu arada bu kulakçıklarda yapay olarak, yani mekanik olarak böyle bir aslında oran yok ama yapay olarak ayarlanmış 10 ileri oran var. Bu da özellikle böyle hani performanslı kullanım yaptığınız zaman size daha fazla bir avantaj sağlıyor. Daha fazla bir keyif veriyor. Kesinlikle böyle performanslı kullanımlarda bu kulakçıklarla kullanmak çok daha keyifli oluyor. Bir de hani oranları o kadar tatlı ayarlamışlar ki aslında gerçekte böyle bir şey yok. Mekanik olarak böyle bir oran yok daha doğrusu. Ama varmış gibi hissettiriyor ve 5000 devirde bile alt vitese geçirtiyor falan. Güzel. Ve hani o güç değişimini de hissediyorsunuz. Aslında baktığınız zaman oradaki triko ya, yani mekanik olduğu zaman haliyle bir alt vitese geçtiğiniz zaman hani o güç aktarımını çok net hissedersiniz. Hani bunda ufaktan da olsa o efekti verebilmişler. Sürüş dinamikleri de özetle yeni Yaris çok daha keyifli olmuş. Şimdi gelelim donanım ve fiyat konusuna. Rakip endeksinde az önce de bahsettiğim gibi özellikle bu motorla daha rekabetçi bir yerde, rakiplerine daha yakın bir yerde. İşte ben şu anda Dream X-Pack versiyonu kullanıyorum. Bunun haricinde bunun üzerine iki farklı donanım daha geliyor. Ve bu 4 farklı donanım seviyesinde bu otomobil 209 bin ila 230 bin lira arasında değişen fiyatlara sahip oluyor. Benim şu an kullandığım otomobil az önce de bahsettiğim gibi Dream'in üzerine X-Pack eklenmiş versiyonu. Dream ile yani bomboş bu otomobili alırsanız işte plastik kapaklarla vesaire görüntü olarak zaten hani otomobil boş olduğunu belli eden bir halde oluyor. 209 bin lira ama bu X-Pack'i eklerseniz otomobilin fiyatı 218 bin lira oluyor. X-Pack'le neler geliyor? Adaptif hız sabitleyici geliyor. Çok önemli bir donanım bence. Şerit takip asistanı geliyor. Bu da bence çok önemli bir donanım ve bu otomobilin çok büyük artısı var. Ve sadece hani bu X-Pack'e ekstradan 9000 lira veriyorsunuz. Ekstradan 9000 lira günümüzde baktığınız zaman işte bir jant alsan, bir sunroof alsan birçok otomobilde 10 bin liradan daha belki fazla fiyat verirsin. Gerçekten hani bu kadar düşük bir maliyet veriliyor olması oldukça önemli. Benim çok hoşuma gitti. Zaten daha üst versiyonlara çıktığınız zaman da işte çelik jantlar, LED farlar geliyor, full LED görünümlü farlar geliyor ki önde çok daha şık bir görüntü oluyor. Ve bakıldığı zaman da hani donanımlar arasında çok büyük bir fiyat uçurumu da olmuyor. Genelde zaten küçük segmentteki birçok otomobilde de durum bu şekildedir. Ama hibrit versiyonuyla almak isterseniz Yaris'i fiyat bandı ne yazık ki 300 bin liralar seyrine kadar çıkıyor. Yani hibrit bakıldığı zaman işte daha çevreci, daha az yakan, çevreyi daha az kirleten bir versiyon olmasına rağmen fiyatının yüksek olması gerçekten absürt. Yani özellikle daha ciddi bir ÖTV teşviği sağlansa bu hibrit versiyonlara fiyatı daha makul yerlerde olabilir. Neden öyle değil?
Bir soru işareti o da. Otomobile genel anlamda bir medeniyet gelmiş. Yani yüksek hızlara çıktığınız zaman da şöyle çok gazlamazsanız eğer, biraz gazlarsanız, performans isterseniz motor sesi kabinde bayağı yer oluyor ama şöyle biraz daha alt devirlerde kalabilirseniz daha sessiz bir kabin sizlerle. Dönüş çapımız çok iyi ya. Yani küçük sınıftaki en iyilerden birisi hatta bu konuda. Yüzü gördük. Şöyle 120 gibi bir hızla gidiyorum şu anda. Hani kabine gelen ses seviyesinin eski nesillere nazaran çok daha azaldığını rahatlıkla söyleyebilirim. Yani bu konuda bir iyileşme var bu otomobilde. Size bunu çok net bir şekilde hissettirebiliyor. Benim zaten bu otomobilin eski nesillerini de bayağı bir kullanmışlığım var. Sevdiğim bir otomobildir de aslına baktığın zaman. Küçük sınıf otomobillerin çoğunu severim. Yaris de öyledir. Ama rakiplerinden özellikle sportiflik anlamında her neslinde daha uzak bir otomobil. Daha çok böyle kadın otomobili olarak görülürdü. Haklı olarak bu gibi sebeplerden dolayı. Ama artık bu son nesliyle özellikle sportiflik iddiasını da biraz daha güçlendiren bir Toyota Yaris bizlerle. Benim yeni Yaris'in testinden aktaracaklarım bu şekilde. Benim bahsetmediğim hani bu testte sizlerin merak ettiği noktalar olabilir arkadaşlar. Olursa sorularınızı muhakkak alt tarafa bekliyorum.